Onu satayım.
<laughs>
<laughs> Kali gibi lan aynı. Dur. Hayır ben tank risk alayım. Semih devin dibine gitmeden basacaksın yumruğu. Senin canın şeyin olursa.
Oğlum.
Seni direkt hoplattı la. Sen oldu kucağına ve sektirdi böyle direkt.
Hadi kaldır beni.
Dibini dop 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 dop. Yes yes. <laughs> Oo.
Ulan arkadaş. Son vuruş mu?
Orada adam var ha.
Kaç lan kaç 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 kaç.
La geliyor geliyor.
Lan oğlum.
<laughs> Vay anana orada. Karademlik'te çay içmek istemişler. Karademlik'te çay içen bu mu lan? <laughs> Ananı s**eyim. Onu biliyor musun sen?
Amına koyayım, Ankara'dan misafirlerim gelmiş. İlle de çay içeceğiz dedi, karademlik çayı. La gelin amına koyayım, birer karademlik çayı çek dedim amına koyayım. Aklı olmayanın aklını sikeyim.
Arkadaşlar bugün iki tane gay bir tane erkekle beraber Cry of Fear'dayız. Yani ikisi onlar bir tanesi ben. Şimdi Semih'ciğim. Bakın mermi sayımız az beyler.
Ben
Mermi çokken mermiyi sorabilirsiniz yani şey isteyen var mı diye ama eğer yoksa böyle bir iki şarjörü falan varsa al. Ve bu arada düzgün sıkın. Tek tek sıkın tamam mı? Böyle şey yapmayın yani. Abanmayın mermiye. Şurada ben alıyorum bir tanesini. Ama... La oğlum ikiniz aynı anda 5 tane adama sıkmayın. Aa. Saatlik yaparsanız adam şey yapar. Dirsek olur. Vur dövün la dövün la. Gel yanlış şuna aga. Gel gel. Tamam la tamam. <laughs> Pompalıyı sıkma da şey yapacağız. İleride testere gelecek ya. Bak geleceksin testere. Ben çekiyorum. Semih sen tabancayla küçükler gelecek. Onları al kanka. Al şu küçükleri. Oy baba pro. Bak büyük şeyleri tabanca sıkmayın pardon. Aa geliyor.
Burada şarjör var, aldım.
Geliyor geliyor. <laughs> Lan şu küçük ne yapıyor?
Semih.
Geliyor lan.
Haydi Semih.
<laughs>
<chuckles>
Ben shotgun'ı buraya dropladım, alırsınız Mert. İleride bir tane daha shotgun çıkacak, onu Semih'e veririz.
Benim tabancam yok lan.
Yok mu? Jop'um var.
Bende hiçbir şey yok. Şırınga var sadece.
Gel tabanca var, gel gel. Gel gel. Al onu dürbük.
Şu kimin lan? Ha, Glock mermisi. Al bunu da al. Bunu Semih alsın. Bunu da al. Oğlum Mert oradan gelmesin tamam.
Burada da tabanca var kanka. Glock mermisi değil ki.
Al sen al, mermi yerine geçiyor. Semih, Mert burada pompalı var üstte. Merdivenden çıkın, üstte pompalı var.
Oha 18 FPS on.
Geliyor gene oç. Hatta jopa alacağım la, dur bilerek.
Aha dev.
Şu deve sakın sıkmayın, hiçbir şey yaramıyor. La dev geliyor. <laughs> Veya devi dojlayacaksınız tamam, sağından koşun.
Onu nasıl öldürüyor?
Dojlayın onu. La ben koşamadım. Oğlum enerjim bitti vururken. <laughs> Semih devi kanka ileri çekin, vurmayın vurmayın. Devi ileri çekin. Mert gelsin beni kurtarsın. İkiniz bölüşün hadi. Devi indirdiniz mi harbiden? Ha yok.
Yo.
O ne yapıyor oğlum, o kim lan? Oo. Devi kendine çek la oğlum, öldürecek bizi.
Lan oğlum.
<laughs> Tamam ben şey yaptım, kalktım en azından. Gördün mü işte Mert'ciğim? Avrupa bizi kısa.
Niye?
Eğil eğil. Caz yapmayın lan. Aa geliyor, teyze geliyor. Pompalı sıksın. Pompalı pompalı. Ne oluyor oğlum? Ara gaza verdi bu.
Pompalıya gerek yok.
Lan <laughs> altımızda altımızda alo. Oğlum pompalı bitti mermisi.
Yo, bilerek kullanmıyorum.
Bekle ver pompalıyı sakın basma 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 basma. Pompalıyı ver gider yoksa. <laughs> Lan mermisi yok ki bunun. Aptal.
Nasıl mermisi yok? Oğlum 18-19 tane mermisinin olması lazım.
Gel bakayım bir.
FPS sıkıntısı var.
Ya onu bilmiyorum, bakarız ona. Belki seninki Ryzen ya ama bu Mert'inki de Ryzen. Hatta laptop. Niye öyle oluyor? Ne oluyor lan? Ne yapıyorsun oğlum? Semih sen mermi bol buldun Semih.
Adam bir anda jest.
İbine İbnoş. O dev parkuru ne ara yaptınız lan? Ben sizden böyle bir şey beklemiyordum hayret. Beklediğimde niye çıktınız? Buna vurmanıza gerek yok beyler bak. Bu var ya tam mal.
Samet.
He.
Ben bir şu delikte duruyorum kanka, bir çay koyup geliyorum.
Tamam.
<laughs>
<laughs> FPS sorunu niye var acaba? Döv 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 döv. Döv. Aa deliye gel şeye geldik Mert. Mert ses bug var mı sende de?
Yok.
Ağaçta gene uçlar tarafından saldırı altındayız. <laughs> Oğlum beni bıçaklıyor, vursanıza.
Oğlum.
<laughs> Oğlum ne oluyor lan? Zigzag çiziyor önümde. <laughs> Semih altına sıçtı da.
Yok korkmadım da yani.
Oo. Olaya bak olaya olaya. <laughs>
YouTube'da gördüm de burayı.
Harbi mi? Tüh ya.
He.
Neyse ileride korkmayacağın anlamına gelmiyor. Al can bas. Can bas, arkada yine var bak şurada.
Ha ben envanterimi nereden açıyorum?
Taptan. Beyler merdivene geri gelin tamam mı? Sağdan. Tamam buradan geçin aga. Hadi lan amıklı hadi.
Aha atmadı.
Atmadı mı? Ben bir tane aldım pompalı.
Bu ne lan?
Sopa, zopa. İyi misin? Beyler canınızı fullleyin, buraya çok pompalamasyon yer bak.
Pompalıyı alayım mı ben de?
Ben mermi alın buradan aga.
Herkeste pompalı var mı?
Var, bende de var. Burada da var bir tane daha.
Nerede?
Burada. Ben tabanca aldım, biri pompalı alsın. Tamam bende tabanca bayağı var. İğne var. Sıkma oğlum, niye sıkıyorsunuz?
Allah mermisi var tamam. Mermisi yok sandım. Ha ben silahları nasıl değiştireceğim ya?
Taba bas. Silah.
Buradan mı yapacağım her şeyi?
Taba bas. Mesela orada bak sağa tıkla. Sol tıkla, orada 1 2 3 var ya. 1 2 3'e koyuyorsun da quick select oluyor. Anladın mı? Mert sağdakini öldür. Gözükeni öldür. Semih. Semih ne? La ölüyor ölüyor ölüyor. Oğlum mal mısın ya? Nereye malsın ya?
<laughs> Abi bu ne ya?
Komple sıfırdan mı başlayacağız?
Mermilerim falan mı bitti? Ben ne yapayım?
Videoyu durduruyorum.
Sniper'ı vereyim mi?
Ana adam geldi la. Bak burada burada geliyor bak. Tavşan mı la bu? Hop. Hop. <laughs>
Ana zıplayınca vuramıyor mu bunlar?
Aynen. Mert üstünde bir şey var mı? Üstünde bok vardı senin. Attı mı?
Allah Allah.
Atması lazım buna çünkü bölüm bayağı değişiyor, adamlar geliyor. Atmadı la.
Attı.
Evet, en sevdiğim ormana geldik.
Buraya biliyorsun yine olduğunu. Merak etmeyin. Eşya paylaşın. Tamam. Yok oğlum ne loot ya. Neyini alacaksın tövbe.
Bıçağı.
Aha.
İleride testere var, girme.
<laughs> Beyler. Şimdi en pomp girmesin sakın girme. Beyler şimdi ben onu çekeceğim tamam mı? Mert çekil buradan. Burada durun.
Tamam.
Ben onu çekeceğim. Hatta ben şimdi shotgun'ı falan bırakayım tamam buraya ellemeyin bir dakika. Dokunmayın lan. Tamam.
Ana görüyorum lan.
Ananı geçtim. Ha biliyorum geçtim. Za.
Bu pencereden sıkabiliyoruz mu?
Dur. Buradan mı olmuş?
Burada.
Ağzına bile sıçar. Tamam.
Bir tane daha cin varmış, onu öldürdüm. Niye transfer vermektir çünkü.
Oo. Assault Rifle.
Oo, hepsini almışsın kardeşim. Ben sağa atlayın abi, hiçbir şey yok burada. Sağa gel. Hayır hayır hayır, sıkmaz Mert. Bir tane mermi var. Glock. Glock kiminse alsın. Glock bende de yok. Keşke almasaydım. Kaç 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 kaç. Tamam ben çektim kendinize. Beyler şuradan atlayacağız.
Nereye gidiyoruz?
Gel gel gel.
Ne oluyor lan?
Tamam sıkmayın. O büyük silahla sıkma Semih, götüne başına. Oç var burada bir tane daha. Mermisi bitti la bunun.
Sür o.
Beyler sağda mermisini al M4'ün. Oç ya, tam oç. Benim hiç mermim kalmadı la, bana verin aşağıdakileri. Dur.
Gölgesini görüyorum.
Ben çekeceğim onu. Sıktım bir tane daha. Adam oğlum, adam erittiniz la. Buradan çıkacağız da bekle dur, çıkma oradan. Mermi falan vardı. La Simon geldi, sıçtık.
Ne oldu lan?
Beyler şuna vurun. La şuna vurun, bana dövüyor. Elime verdi. Yaralıyım la. Ooo, savaştayız. Senin o gelen vardı ya, o ilk ana oyunun karakteri o. Beyler M4 mermisi var Mert'cim.
Ne oluyor?
Semih'le girin kanka. Nereden ses geliyor lan? <laughs> Semih. Oo.
Ses ne oğlum?
<laughs> Ben Semih işte masaj yapıyorum. La sıkıştık biz.
<laughs>
Semih Allah belanı vermesin ya.
Canım bir bu arada.
Mert üstü gelsene be.
Ölüyormuşuz az daha.
Ne yapacağız aga? İnşaat şep bitirmez. Lan 13 tane mermi var. Elektrikler kesildi oğlum. Herkesin elektriği kesiliyor ya.
Bir saniye.
Bu bir emirdir.
<laughs> Semih.
Efendim.
Şu eve girsene. Ananı satayım, dev varmıştı yanımda. Sıçacağım Donator onun yine ya. Al şırınga al. La bu ne, bu geldi oç.
Evin içine de giriyor kanka o.
Girsin bakayım dur. Onu satayım.
<laughs>
<laughs> Kali gibi lan aynı.
Seni arkaya fırlattı. <laughs>
Ben böyle öldürürüm bunu.
Bir sen bir ben hadi.
Dur. Hayır ben tank risk alayım. Semih devin dibine gitmeden basacaksın yumruğu. Tipe bak lan. Kasları senin canın şeyin olursa.
Oğlum.
Seni direkt hoplattı la. Seni aldı kucağına ve sektirdi böyle direkt.
Hadi kaldır beni.
Zibili dop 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 dop. Yes yes. <laughs> Oo.
Ulan arkadaş. Son vuruşmuş ya.
Şimdi anların hoplatırız işte. Oğlum bura Nova Prospect'teki binalar değil mi bura?
<laughs>
Nova Prospect.
Ha, kafası gözüküyor lan oradan.
Hani? Dur bakayım bir çekebiliyorum. Dur çok güzel öldüreceğim. Bekle dur. Şu Z'yi mod alayım da. Tamam tamam sıkıntı. Bunu satayım. Son canla öldük. Şuna bak, adam canına bak. Onu satayım çok.
11'e 10 var. Ne yapacağız? Adam geldi lan Samet.
Tamam. Tren ilk kapısına bin.
Nasıl biniyoruz oğlum?
Nasıl tren abi? Farsa. Ne yapıyorlar lan?
Güle güle diyorlar. Adam götünü silmemiş gelmiş burada bizi öldürmeye çalışıyor.
Tabi lan. Yalasaydın sen de. Orada şöyle yatak varmış lan.
Gidiyoruz Semih. Ve kızlığa geldik. <laughs> Oha, daha durmadan kapılar açıldı lan. Ne alaka? Millet düşsün diye değil mi yani? Aha! Sen bunlara HS atarsan eğer içinden şey çıkıyor, tabanca çıkıyor. HS yapmana bile gerek yok ama tek de ölüyor HS. Orta tuşa bas. Onu satayım, öldürdü. Evet arkadaşlar, bugün yine Cry of Fear'dayız. Mert bir konuş bakayım, sesin iyi mi?
Bakayım.
Tamam, çok iyi çok iyi. Beyler şimdi Semih gitti, Ankara'ya gitti.
Birini var.
Yanıma geldi ama uzakta o bebe. O yüzden biz de tek başımıza devam ediyoruz. Oğlum niye kasma var lan? Dur neyse, düzelecek bu kasma. Diyordum. Aga bu oyun atmosferi benim çok hoşuma gidiyor. O yüzden herkes oynatıyorum. Şimdi M4 yok, biraz kötü oldu ama. Tamam. Dur. Şu dayıya. Tamam, indi o. Headshot deyince kese kağıdı ya, bunlar direkt ölüyor. Buna da sıkma. Dur ben koşacağım şöyle. Mert direkt kafasına kanka headshot. Gel gel. Dur şey gelecek. Testereleri gelecek. Çekiyorum, geliyor geliyor geliyor, yaklaşma fazla. Aşağı düşer mi la bu? Ana baga giriyor. O büyükle sık, büyükle sık. Neyse lan, mermi tasarrufu oldu. Bu arada şey de yok ha. Bizim eleman da yok. Gel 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 gel. Canın azalmasın. Gel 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 gel. <laughs> Koşmana gerek yok ki. Bunlar böyle bir bok. Orada da bir şey yok. Tamam. Hadi atmazsa seni çok iyi. Seni çok yükledim çünkü. Bu yaprağım ne yapıyor lan? Dur bakayım ona HS açabileceğim mi? Lan oğlum. Kör topalsız. Lan yeter lan, ne çok aldın göte bak. <laughs> Bir tane şarjörün kaldı. Ben de diğer Ruger'ı aldım mı? Ruger da bok gibi ya. Doktorun silahı Ruger bu arada. Onu bana getir diyor böyle. La şunları öldürme gel ya. Yazık, engelli. Belediye bunları engelli diye para veriyor. <laughs> Gel buraya gel.
<chuckles>
Baksana sana arkandan geliyor. Hiç vurmuyor, bir şey yapmıyor. Oha kan. La adam burada. Şuna sık. Canım çok az.
Lan öl.
Oğlum bunlar niye ölmüyor? Allah Allah. Tabanca su mu sıkıyor abi? 3 canım var benim de bu arada. La ben bunu zor modda falan mı açtım ya? Öyle bir şey olabilir mi acaba? Hiç emin değilim şu an. La orada adam var ha.
Kaç lan kaç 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 kaç.
La geliyor geliyor.
Lan oğlum.
<laughs> Vay anana oğlum. Karademlik'te çay içmek istemişler. Karademlik'te çay içen bu mu lan? <laughs> Ananı sikeyim. Oğlum biliyor musun sen?
Amına koyayım, Ankara'dan misafirlerim gelmiş. İlle de çay içeceğiz dedi karademlik çayı. La gelin amına koyayım birer karademlik çayı çek dedim amına koyayım. Aklı olmayanın aklını sikeyim.
<laughs> Yok.
Oğlum diyor ya Ankara'dan dostlarımız gelmiş Karademlik'ten çay içmek istemişler diye.
Bak vallahi bilmiyorum. Link atar.
La çoban ya. Çok iyi bir adam da. Lan ya. Video çok komik oldu burası. <laughs> Nasıl fake attı o? La bu ne oğlum, uzaya geliyor. La bana sokacak la, alo. Sık şuna. Mert tamam. Mert. Ben bundan sonrası bilmiyorum sanırım.
Ararım.
Bakayım bir. Evet. Yok la biliyor musun? Bilmiyorum diye hatırlıyorum ama. Gene alamıyoruz bunları. Tek mermilik şeyim var. Kirli Hakan. Gitme gitme dur. Gelme buraya abi. Çabuk ayağa kalk lan. Abi ayağa kalk ya. Niye M4 verdi bana? Ha beni ölmüş saydı. Oha sona yakınız lan.
Sen konuşma, Soner geldi.
Al. Aynen. Sen konuşma Soner seven insanların gerçek kimliği.
Burada şey var.
Al sen, bilerek bıraktım.
Kabzalı kabzalı tekli var. Oho.
Koş koş koş, ben burayı biliyorum. Koş koş koş. Arkana bakma. Ya da bakarsan arkada şey var. Öleceğiz ama. Gel gel gel.
Beni bırak sen git abi.
Gel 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 gel. Bırak ananı sikeyim. Gel sen gel gel gel. La orada M4 var bu arada, biliyor musun? Speedrunner'da onu bloklayabiliyor. Onu silah aldım. Gel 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 gel, koşuyor. La Mert.
Lan!
İyi lan, nasıl öldürmüyor oğlum seni? Nasıl prosun lan sen? Oğlum nasıl bir proyuz biz? Ne oluyor? Dur abi dur dur dur. Gelsene buraya gel. Amına.
Demek ki öldürmemiz gerekiyormuş. Dur M4'ü alalım. Neyse boşver.
Aa! Götüne başına gireyim Mert. Unuttuk onu. O ne lan maganda lan? O maganda şuna sat. <laughs> Al şunu al lan oğlum. Aldım tabancayı al.
Ha nerede?
Yerde tabanca var. Ne oluyor lan?
Tamam aldım.
Lan!
Şuradan geliyor. Şimdi Simon evine gidiyoruz bu arada. Single'daki. Ben ekran kartını aldığım zaman bu video oyunu tekrar oynayacağım. Bilmiyorum yani buna sıra gelirse tabii. Bakalım ne olacak hadi. Ananı avradını. Umarım puzzle'ı bize yaptırmaz.
Tamam. Ben de
Aa, yatak koymamışlar lan. Çok iyi. Tabanca da bana kaldı. De şu oç var. Aslında ben bunları bloklarım da. Shift'le. Ananız. Şey yani dede nene çıktı ya. Yaşlı oç var ya. Bir daha gelecek herhalde. Baksana bir. Var aynen. Dur bıçaklayak.
şunu bir alalım da.
Bekle, sıkma ona, sıkma sıkma. Araya aldım zaten, bir şey yapamıyor. Tamam. Sen çek onu. Tamam.
Geliyor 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 geliyor.
Gel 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 gel. Merdivenin üstüne gel. Tamam, sıkıntı yok. Kal orada, kal orada. Çok tek terslerde kaldı ya. Atlanmayan şey buraya. Cheat.
Ya buraya gel beyinsiz.
Ölme ama. Çok yaklaşırsan ölür büyük ihtimalle. Tamam, biraz daha geldi.
Buraya gel buraya. Buraya gel.
Tamam tamam, çekme fazla. Gel bakayım geri. Sıkabileceğim mi? Bu adam damage yiyince aklı başına geliyor. Niyeyse. Ananı sik. Oğlum iki tane öldürdü la.
Biliyordun ha.
Şiringer nerede la? Esenler Otogarı değil mi? Aynen. Arkadaşlar ben İstanbul'da değilim. Ben İstanbul'a yazın gelebilirim ya. Çok merak ediyorum nasıl bir mekan. Her bokta İstanbul aga. Dizi, film, her şeyde. Oğlum bu nasıl Şampiyonlar Ligi gibi yer bura. Hiçbirine sıkma. Hiçbirine sıkmana gerek yok. Metroya geri gireceğiz bu arada, haberin olsun. Gel. Gel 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 gel. Gel gel gel. Heh.
Yok.
Ya İstanbul'daki metrolar böyle uzun değil Bursa'daki gibi. Hepsi kısa kısa, aynı Türkiye'deki, yani Ankara'daki gibi. Yok lan, Ankara'daki çok uzun bir tanesi var. Ya bizdeki birleştirilmiş ya. Ucucekler sürekli metroyu.
Aynen.
Ben İstanbul'un şeylerini bilmiyorum. Mesela A'dan B'ye kadar yapıyorlar ya. B'den C'yi B ile birleştiriyorlar. Oğlum bu ne bomboş. Beni takip et.
Sıkıntı yoksa sıkıntı var.
Oy. Abi bitti. Ben hayatımda hiç burayı görmemiştim.
Waging battle against the
Bu ne lan, oyun mu bitti?
Evet.
dreadful demons of Simon's Fortress without a doubt one of the most horrifying experiences we ever encountered.
Ya tek oturuşta 200 saatte bitiriyorsun da. Hatta 2 saatten belki daha az. Çünkü artık ben çok iyi biliyorum ya.
But somehow, we survived it by working together.
Dur kalk falan diyorum size. Bilmeyen bir insan takala takala bitiremez abi oyunu.
We managed to stop Simon by cutting off a chain of events that would have led to a sorrowful destiny.
Bak biz buyuz. Oyunun devamında bunlar falan oluyor. Kendi single'ında. Bak bu reis yapıyor bak. Bu taşa var Romberg.
Kral ya. Kral.
Hollanda'da hepsi var arkadaşlar.
Bilmem.
118 tanesini kaçırmışım. Ne kadar malım lan?
Bunların hepsi o oynayanlar mı? PewDiePie.
PewDiePie nerede lan? Var mıydı PewDiePie?
Var var. Şu anda önümden geçiyor.
Saat. Geçilmiyor mu la bura?
Quit dememiz mi geçiyor? Ne yapacağız?
Quit deyince oyunu kapattım yanlışlıkla. Neyse.